Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'de bu akşam yeni hafta için Mavi Takım Kaptanlığında mücadele edecekler. Bu akşam Mavi Takım Kaptanlığını kim kazanacak? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te son olarak önceden de söylediğimiz gibi haftanın tamamını bildik. Hangi takımın kazandığını ve kimin eleneceğini de söylemiştik dün akşam. Söylediğimiz gibi Meryem elendi ve yine yanılmadık. Sizler de destek için kanala abone olmayı ve bilgilerin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar mavi takım kaptanlığını almak için mücadele edecekler. Yarışmacılar mavi takım kaptanlığı için Adana kebabı yapacaklar. En iyi kebabı yapan isim mavi takım kaptanlığını kazanacak ve karşısına kırmızı takım kaptanı olarak istediği bir yarışmacıyı seçecektir. Bu akşamki fragmana baktığımızda yarışmacıların çoğunun başarılı olduğunu görüyoruz. Hatta Mehmet Şef'in tattığı tabaklardan birinin çok iyi olduğunu ve Mehmet Şef'in onu övdüğünü görüyoruz. Fragmana baktığımızda Mehmet Şef'in hangi tabakları tattığını tam olarak görmüyoruz. Sadece yanlış hatırlamıyorsam Eylül'ün tabağını tattığını görüyoruz ki ben Eylül'ün kazanacağını düşünmüyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bence bu akşam erkek yarışmacılardan biri Adana kebabı alacak ve mavi takım kaptanlığını kazanacaktır. Bu yarışmacılara geldiğimizde ise öncelikle 4 isim söylüyorum ve sonra bu dörtlüden hangisinin alma ihtimali daha fazla onu söyleyeceğim. Öncelikle Çağlar'ın Adanalı olduğu için alma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ve bence Çağlar bu akşam için favori isimlerden bir tanesi. Diğer taraftan Furkan zaten et gibi ürünlerde iyi olduğu için onu da favori gösteriyorum. Deniz de aynı şekilde iyi olabilir ve sürpriz yapabilir. Fragmanda da bayağı özgüvenli konuşuyor. Ve ben Çağatay veya Barış'ın da iyi olabileceğini düşünüyorum. Aslında 5 <laughs> isim söyledim ve bence Çağatay veya Barış da iyi olabilir. Fakat söylediğim isimlerden bence Furkan veya Çağlar bu akşam kazanan yarışmacı olacaktır ki çok yüksek ihtimalle ben Furkan'ın alabileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi fikir ve tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.